Gelir.
Göle girin cıbır cıbır giresim var.
Ya şelaleye gidesin var. Şelale daha soğuk.
Şelale, sen şelale mi?
Evet.
Senin yapacağın şey.
Poncik ve Tontik kanalımız.
Şelale. Bir dur güneşi tutma. Neyse.
Selam ver.
Bak Ponçik Japonca bir şey oluyor burada.
Batuhan selam ver.
Selo selo.
Selamlar.
<clears throat> Birlikte.
Selo diyeceksiniz. Selo. <laughs>
<laughs> Senin adın çok geçiyor.
Bloki.
Ya bak var ya bunun kokoreççi babasını var ya özel dükkanına basacağım.
Olsun uçuyor mu?
Sonra gideceğim ona bir sucuk yapacağım, bir sucuk yedireceğim. Ama karnından lök olandan böyle.
Arkadaşlar evet. Öyle işte bunlar oyun oynuyor falan.
Ben de telefonlarımı soğutuyorum şöyle.
Abi ben, beni sor, ben yandım lan. Her şeyin karşılığı var. Abi bana gelmiyor şu an rüzgar. Buraya doğru gidiyor. Batuhan'a geliyor. Bana gene gelmiyor abim.
Yine bana geliyor bu arada.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Danam.
Hocam bu dilde bu uyuşukluk var.
Sapık zaten. Tipine baksana ya. Bu bizi bile siker yani, ben sana söyleyeyim yani. Ha, yakalasa bu.
Evet arkadaşlar, bugün yemekte mangal, e, bacani reş, isot, kırmızı tavuk. Tavuk almış Mardin'de ha. Bugün mangal, bu iş içine zelete koyacağız bundan.
Mal mısın? Kısa olacak yoksa videomuz.
O bir yana bir tane kola.
Gerizekalı sanki düğünde çekim yapan çocuklar var ya böyle.
Of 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 of. Ay kokusu ne kadar güzeldir. Ezana bir ezana kırk beş dakika on dakika kaldı.
Şöyle de çekeyim.
Ay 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 sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mangal mangal zelete zelete gırar gırar.
Neydi lan? Neydi? Sizin lafınız vardı.
Evet arkadaşlar, bugün yemekte mangal, e, bacani reş, isot, kırmızı tavuk. Tavuk almış Mardin'de ha. Bugün mangal, bu iş içine zelete koyacağız bundan. O bir yana bir tane kola. Of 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 of. Ay kokusu ne kadar güzeldir. Ezana bir ezana kırk beş dakika on dakika kaldı. Ay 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 sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mangal mangal zelete zelete gırar gırar.
Şey, havaalanıyla ölçtüm ondan sonra tamam ne bileyim.
Şöyle indim.
Aptal yapıyorum. Ay
Mal mısın? Kısa olacak yoksa videomuz.
Ha, doğru.
Kısa mı olacak? Gerizekalı sanki düğünde çekim yapan çocuklar var ya böyle.
Para kazanamam. He.
Tamam mı? Buradan böyle çekiyorum. Tamam.
Şöyle de çekeyim.
Arkadaşlar mal oldu.
Niye niye orada duruyor?
Niye şu an şey neydi o? Bizim lafımız vardı. Bir tık aşağısına kopar.
Ver bakayım ben.
Şey mesela ben kaçtan aldım.